Bu kadar gülünecek ne var bunda anlayamadım.
Doğum günü kızıyla dans etmek istiyorum. Müsaade eder misin Oğuz?
Tabii buyurun.
Ben de gecenin esas kahramanıyla dans etmek istiyorum. Müsaade eder misin Necla?
Aa, ne demek? <laughs>
Önden buyurun. Mahsus yapıyorsun değil mi? Bile bile. Bana inat olsun diye.
Ne oluyor Oğuz? Saçmalama.
Onunla daha ileri gitmene izin vermeyeceğim Necla.
Ne diyorsun sen be? Delirme.
Biz sonunda beraber olacağız Necla. Senden vazgeçmeyeceğim.
Sarhoşsun sen. Ferhunde abla, kavalyemi alabilir miyim?
Hay hay.
Ben oturayım, kocam yalnız kaldı.
Tamam.
Beni özledin mi?
Evet.
İyi misin canım?
İyi ki doğmuş vallahi, çok eğlendim.
Ben de.
Cem adamla konuşunca Oğuz nasıl mosmor oldu.
Evet.
Oğuz çok hava atıyor değil mi? Sinir oluyorum. Cem ne kadar hazin bir çocuk.
Öyle.
Dur dur.
Ne oldu?
Abi?
Şevket?
Sedef,
Görüyorum, kör değilim.
aşık olacaksınız. Çok güzel.
Aa!
Ferhunde! Ferhunde ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen ya? Delirdin mi? Abi işimizden mi edeceksiniz bizi?
Affedersiniz. Çok özür dilerim. Affedersiniz.
Ayıptır ya. Ne oluyor? Yırttı abi. Abi işimizi yapıyoruz biz de.
Kusura bakmayın.
Çok fazla içmedin mi? Canım. İyi misin aşkım?
Seni çok seviyorum.
Onu düşünüyorsun değil mi? Hala onu düşünüyorsun. Hala onu seviyorsun.
Saçmalama.
Hala Ceyda'yı seviyorsun.
Ne? Ceyda mı?
Bana hiç bakmadığın gibi baktın. Özlemle baktın. Bana bakarken onu gördün. Onu özledin. Ceyda'yı özledin.
Hayır. Her şey üzerine yemin ederim ki Ceyda'yı falan düşünmedim. Sana bakarken Ceyda'yı görmedim. Çıkar artık bunları kafandan. Ceyda bitti. Bitti. Daha fazla saçmalayıp benim canımı sıkma.
Oğuz. Affedersin.
Affedersin.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen Ferhunde? Ne bu halin?
Tamam dedim, yeter. Üstüme gelme daha fazla.
Delirdin sen ha. İyice delirdin.
Yavaş, uyandıracaksın milleti. Gece gece bağırıp durma.
Ay hayırdır inşallah.
Ya ne biçim insansın ha? Burnumdan getirdin bütün geceyi.
Benim de burnumdan geldi.
Niye resmi yırtıyorsun? Çocuk musun sen? Adamlarla başım belaya soktun. Kavga edecektim neredeyse. Ne istedin resimden?
İyi tamam. Yeter dedim. Affedersin.
Ben sesimi çıkarmadıkça, ben alttan aldıkça sen üstüme geliyorsun. Resmen şımarıklık senin bu yaptın ya. Resmen. Hayret bir şey ya.
Ev yıkılıyor Ali Rıza, kalk. Ay iş.
Dur Hayriye, gitme.
Ay. Ah.
Abi ne oldu?
Yok bir şey. Bardak elimden kaydı.
Hı.
Gel dedim Hayriye. Sakın yüz göz olma. Hayriye.
Ay buradayım, inmiyorum aşağı. Ay.
Ay, ödüm patladı.
Ne oluyor Necla?
Tartıştılar.
Ah, neden, ne oldu ki?
Yahu Hayriye. Gelsene buraya ya.
İyi geceler babacığım.
İyi geceler kızım.
Sen yat canımın içi. Ben şimdi geliyorum. Hadi Allah rahatlık versin, hadi. Gel kızım.
Fesübhanallah.
Ferhunde!
Ferhunde abla.
Ferhunde ne yapıyorsun?
Dur, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Delirdin mi? Abi işimizden mi edeceksin?
Affedersiniz. Çok özür dilerim. Affedersiniz.
Nasıl yaptım ben böyle bir salaklığı ya?
Ay iyice delirdi bu.
Ya, gerçekten deli gibiydi. Bir anda indi arabadan, yırttı resmi.
Ah.
Kıskanç. Sedef'in koskocaman resmini görünce dayanamadı tabii.
Yarın gider bıyık sakal da çizer bu terelelli.
Ay,
Çok yaşa.
Çok yaşa.
ay, ay, hep beraber hay Allah.
Ay kavga çıkacak diye ödüm koptu anne. Adamlar resimleri yeni asmışlar düşünsene. Kadının biri geliyor cart diye yırtıyor gözlerinin önünde.
Aa,
Sarhoş falan zannetmişlerdir.
Herhalde. Afişçiler hey mey deyince Ferhunde arabaya kaçtı tabii. Abim şok vaziyette, bir de adamlarla uğraştı.
vah vah, Allah korumuş. Çocuğun başını belaya sokacaktı, görüyor musun?
Çok utanıyorum Şevket.
Bırak Allah aşkına ya.
Ya içkiden herhalde. Çok özür dilerim. Vallahi ne yaptığımı hatırlamıyorum. Şevket.
Gece nasıl geçti?
İyiydi.
Orada da mikserlik yaptı mı huysuz?
Yok, yapmadı.